Milli aşı geliştirme çalışmalarımızda da büyük mesafe kaydettik. Aramızdaki ticari faaliyetlerin artırılması için de büyük potansiyele sahibiz. Ancak teşkilatın kuruluşundan bu yana arzu edilen ekonomik işbirliği seviyesine ulaşılamadığı da bir gerçektir. Üye ülkeler arasındaki ticaret hacmini yüz milyar dolar hedefine ulaştırmak için hep birlikte yoğun mesai harcamak mecburiyetindeyiz. on yedi yıldır uygulamaya konamayan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Ticaret Anlaşması EKOTA'nın daha fazla vakit kaybedilmeden yürürlüğe girmesi bu açıdan faydalı olacaktır. İstanbul'da ev sahipliği yaptığımız Ekobank, teşkilat projelerinin finansmanında önemli bir kuruluş haline geldi. Üye devletlerin artan ihtiyaçlarını karşılama noktasında Ekobank'ın kurumsal ve mali kapasitesinin artırılmasını da gerekli görüyorum. Bu vesileyle henüz Ekobank üyesi olmayan ülkelere üyelik çağrımızı tekrarlıyorum. Son yıllarda gerçekleştirdiğimiz altyapı projeleriyle ulaştırma alanında önemli bir mesafe kat ettik. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Marmaray ve Avrasya tünellerini hizmete aldık. Osman Gazi Köprüsü ile Marmara Denizi'ni kuzey-güney doğrultusunda ulaşıma açtık. İnşaatı süren Edirne-Kars yüksek hızlı tren projesi ve Bakü-Tiflis-Kars demiryolu projeleriyle Çanakkale Boğazı üzerine inşa ettiğimiz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bu bağlantıyı pekiştirecektir. Türkiye'nin öncülüğünde tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlandırılmasını hedefleyen Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridor girişimimiz Doğu ile Batı arasındaki etkileşimi artıracaktır. Bu koridor üzerinden Çin'e ve Çin'den Türkiye'ye düzenli seferlerin başlatılmasından memnuniyet duyuyoruz. İstanbul, Tahran, İslamabad yük treni seferlerinin yeniden başlaması için yapılan çalışmalarda son aşamaya gelindi.
Bu vesileyle Çin'in kuşak ve yol girişimini önemli bulduğumuzu, kazan kazan temelinde bu girişimi desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Tüm dünyada salgının etkilerinin en fazla hissedildiği alanlardan biri turizm ve seyahat sektörü olmuştur. Salgının etkilerini en aza indirmek için Dünya Turizm Örgütü'nün açıkladığı ilkelerle de uyumlu olarak bir dizi tedbiri yürürlüğe koyduk. iki bin yirmi bir senesinin turizm sektörümüz açısından kayıpların fazlasıyla telafi edildiği bir yıl olması için hazırlıklara şimdiden başladık. Bu sektörlerde sizlerle karşılıklı işbirliğini geliştirmeye hazırız. Değerli kardeşlerim, ortak hedeflerimize ulaşmak bakımından Ekonomik İşbirliği Teşkilatı iki bin yirmi beş Vizyon Belgesi'nin uygulanması çok mühimdir. Bu belgede öngörülen proje ve programların finansmanında kullanılmak üzere vizyon fonunun kurulmasını destekliyoruz. Teşkilatımızı hem sonuç odaklı bir yapıya dönüştürmek hem de salgından kaynaklanan yeni imtihan ve imkanlara karşı etkin kılmak için daha çok sahiplenmeli ve reform sürecini devam ettirmeliyiz. Teşkilatı güçlü bir bütçe olmadan etkin kılmamızın ne yazık ki mümkün olmadığını da akılda bulundurmalıyız. Değerli dostlarım, ekonomik ve ticari ilişkilerimizi güvenlik ve istikrarımıza yönelik tehditleri bertaraf ederek güçlendirebiliriz. Kardeşimiz Azerbaycan, Ermeni işgali altındaki topraklarını destansı bir zaferle azat kılmış, bölgede yeni bir dönemin kapılarını açmıştır. Bundan sonra önceliğimiz Karabağ'da güvenlik ve istikrarın tesisine yardımcı olmak, otuz yıllık işgalin bıraktığı tahribatı birlikte gidermektir. Bu süreçte de teşkilat olarak Azerbaycan ile tam dayanışma içerisinde olacağımıza inanıyorum. Ermenistan'ın da atacağı barışçıl adımlarla bölgesel istikrarın parçası olmasını ümit ediyoruz. Halkın iradesini hiçe sayan antidemokratik müdahaleleri asla tasvip etmediğimizi ve etmeyeceğimizi burada tekrarlamak istiyorum. Asya'nın kalbinde bulunan Afganistan'da çatışmaların sonlandırılması ve barışın tesisi noktasında tarihi bir dönemece girmiştir.
İran'a uygulanan tek taraflı yaptırımların son bulması ve tüm tarafların kapsamlı ortak eylem planına geri dönerek plan çerçevesindeki yükümlülüklerini yeniden üstlenmeleri bölgemizin ekonomik refah ve istikrarına katkı sağlayacaktır. Bu vesileyle tüm üyelerimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkileri her alanda geliştirerek maruz kaldığı haksızlıkların üstesinden gelmesine yardımcı olmaya davet ediyorum. Terörle mücadele ve bu konuda uluslararası işbirliği her dönem olduğu gibi salgın şartlarında da önemini korumuştur. Türkiye salgın öncesinde olduğu gibi bu dönemde de DAEŞ, P K K, P Y D, FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken katılımınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Koronavirüs salgınında hayatını kaybeden vatandaşlarınız için ülkem ve milletim adına taziyelerimi sunuyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Şimdi sözü konuşmalarını yapmak üzere Genel Sekreter Sayın Hadi Süleyman Pur'a veriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Chairman, His Excellency President Erdoğan, Honorable Heads of States and Governments, respectable delegates, Assalamu alaikum and very good evening to everybody. I am honored to express sincere felicitation to Your Excellency, Mister Recep Tayyip Erdoğan, the Honorable President of the Republic of Turkey, for chairing the fourteenth ECO Summit under the very much relevant theme of regional aftermath of COVID nineteen. I would also like to extend my deep gratitude to the Honorable Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Mister Imran Khan, for Pakistan's guidance to ECO since last summit. I'm also thankful to the Republic of Tajikistan and Republic of Turkey for leading the organization during the last three years under the wise leadership of His Excellency President Rahmon and Excellency's government. The ECO finalized the reform process aimed at making the organization more efficient and effective. The ECO turned to be a more project and result-oriented organization under the seasoned leadership of His Excellency President Erdoğan and Excellency's government.
I would also like to warmly welcome and congratulate the Honorable President of Turkmenistan, His Excellency Mister Gurbanguly Berdimuhamedov, and Excellency's government to assume organization's chairmanship for twenty twenty-one. Under Your Excellency's patronage and visionary leadership, the ECO would make further progress and it's expected to be more innovative. I would also like to appreciate His Excellency Doctor Hassan Rouhani, the Honorable President of Islamic Republic of Iran, and Excellency's government for permanent support to ECO headquarters in Tehran to fulfill its tasks. Let me also congratulate the newly elected President, uh, Honorable President of the Republic of Tajikistan, His Excellency Emomali Rahmon, Honorable President of Islamic Republic of Afghanistan, His Excellency Doctor Ashraf Ghani, Honorable President of Kazakhstan, His Excellency Mister Kassym Jomart.